Bakın şu anda 8 milyar insan var yaklaşık dünyada ve bu 8 milyar insan içerisinde sayıları çok az olmakla beraber Allah Azze ve Celle'nin razı olduğu insanlar var. Beyyine suresinin 8. ayetinde Bismillahirrahmanirrahim. İnnellezîne âmenû ve amilussâlihâti ulâike hum hayrul beriyye. Cezâuhum inde rabbihim cennâtu adnin tecrî min tahtiha'l enhâru hâlidîne fîhâ ebedâ. Radiyallahu anhum ve radu anh zâlike limen haşiye rabbeh. Sadakallahu el aliyyül azim. Onlar ki diyor Allah'a samimi bir iman ile iman etmişlerdir. Öyle ki o imanlarının neticesinde salih amel işlemişlerdir. Onlar yaratılmışların en iyileridir. Özelde bu ayet Ehli Beyt'e işaret etmektedir. Tefsir kitapları Ehli Beyt'i zikretmektedir bu ayetin şerhinde, tefsirinde. Ancak aynı zamanda bu ayet her dönemde yaşayan insanlar içerisinde samimi bir iman ve salih amel ile o makama erişebilecek, yani Allah'ın razı olacağı kullar makamına erişebilecek bir topluluğun bulunduğunu da bize göstermektedir. Peki onların mükafatı nedir? Ayet onların mükafatının adın cennetleri olacağını söylüyor. Orada ebedi olarak kalacaklarını söylüyor ve sonra onlar için diyor ki Allah onlardan razıdır, onlar da Allah'tan razıdır. İşte huşu içerisinde yaşayanların Allah katındaki mükafatları budur diyor ayet. Biz şunu yanlış biliyoruz bazen. Diyoruz ki işte namaz, oruç, hac, zekat, ibadetler salih ameldir. Hayır, onlar birer ameldir. Salih amel olabilmesi için onların Allah katından kabul edilen ameller olması lazım. Yani sen bir namaz kılıyorsun ama namazında riya, gösteriş var. Senin namaz kılma hedefin farklı veya sen namaz kılıyorsun ama münafıksın. Senin o namazına biz salih amel diyemeyiz. Dolayısıyla namaz, oruç, hac, zekat ve yapılacak bütün ibadetlerde asıl olan o ibadetin, o amelin Allah tarafından kabul edilmesidir. Allah tarafından kabul edilmeyen bir amelin de salih amel olma ihtimali yoktur. Bakın bir örnek vereyim sizlere. Bir gün alimin bir tanesi birçok insanla yakınlık kurmuş, arkadaşlık yapmış. Bunlar içerisinde de alim olmasından kaynaklı çok ciddi sayıda alim de var. Ama hepsinden yanlışlar görmüş. Hem de ciddi yanlışlar görmüş. Bunun içerisinde ihanetler var, hıyanetler var. Bunun içerisinde kul hakkı yiyenler var. Bunun içerisinde insanların arkasından konuşanlar var. Ve bu alim çevresinde samimi insanların olmasını istiyor. Hani insanlar kendi çevrelerini şekillendirirken kendi kararlarını kendileri verirler. Hani mesela futbolla ilgilenen insan kendi yakın çevresine futbol severleri getirir ya, ya da kağıt oynamayı seven, okey oynamayı seven insanlar kağıt oynamayı, okey oynamayı seven insanları yakınlarında barındırırlar. Çünkü onlarla aynı ortamda bulunmak onlara keyif verir. İşte bu alimin de En çok arzu ettiği şey etrafında samimi, dürüst insanların olması. Yani kalpten inançlı insanların olması. Çünkü nice alimle tanışmış, alim cemaatin önünde namaz kıldırmış, sonra geri dönmüş cemaatin dedikodusunu yapmış, gıybetini yapmış, cemaat içerisinden insanları aldatmış, onların dine karşı olan inançlarını sömürmüş, belki de paraya çevirmiş. Yani böyle samimiyetsiz insanların olduğu bir ortamda Beyyine suresinde az önce okuduğum 8. ayette yer alan ibare gereği her namazında şöyle dua etmeye başlamış. Ya Rabbi, şu anda biliyorum ki senin razı olduğun kullar var yeryüzünde yaşıyorlar. Bana sadece onlardan bir tanesini göster. Onlardan biriyle tanışmak istiyorum. Düşünebiliyor musun? Yani duanın güzelliğine bakar mısın? Ben Ya Rabbi senin razı olduğun kullardan bir tanesini dost edinmek istiyorum. Bundan daha değerli bir şey olabilir mi? Sen dünyada ne kadar varlık sahibi olursan ol, Allah'ın razı olduğu bir insanla muhabbet edebilmek ne kadar büyük bir değer. Sürekli her namazında bu alim bu şekilde dua etmeye başlıyor. Dua ediyor, günler boyu dua ediyor, günler boyu dua ediyor ve bir gün duası kabul oluyor. Rüyasına bir alim geliyor ve diyor ki senin duan karşılık bulmuştur. İstediğin şahıs çarşıda demirci olan şahıstır. Alim sabah uyanır, çok mutludur. Çünkü duası kabul edilmiştir. Hızlıca üstünü değişir ve çarşıya iner. Demirciyi bulur ancak demircinin yanına gitmez. Önce bir uzaktan izlemek ister. Çünkü Allah'ın razı olduğu kul ya, Allah bilir ne kadar büyük bir ibadeti, ne kadar büyük bir namazı, ne kadar işte huşu içerisinde okunan bir Kur'an-ı Kerim'i var ki bu Allah katında razı olunan kullardan bir tanesidir. Onu iyice gözlemler, neler yapıyor? Bakar ki demirci ateşi yakıyor, ateşi harlıyor, demir dövüyor, bıçak ya da ne bileyim o dönemki işte demirle ilgili yapılan alet edevat her neyse onlarla uğraşıyor. Ancak namaz vakti girdiğinde namaz vaktinde işini bırakıyor, ardından gidiyor namazını kılıp farzını kılıp geri dönüyor. Yani nafile ibadeti de yok. Tüm gün Kur'an okuduğunu da görmüyor dükkan içerisinde. Akşam olana kadar hani kendisini Allah'a yakınlaştıracak, bizim de onlara çokça tutunduğumuz ve bağlandığımız birçok şeyi yapmıyor bu demirci. Gün bitiyor. Ertesi gün yine oraya gidiyor, demirciyi takip ediyor. Üçüncü gün demirciyi takip ederken bir şey dikkatini çekiyor. Bakın burayı iyi dinlemenizi istiyorum. Kadının bir tanesi demircinin yanına geliyor. Demirciye diyor ki, ey demirci, benim elimde şu gördüğün kilit var. Bu kilit benim evimin eski kilidiydi ve ben anahtarını kaybettim. O dönem benim durumum iyiydi. Bu sebeple gittim kendime yeni bir kilit aldım. Ancak şu anda Paraya acil ihtiyacım var ve ben bu kilidi satmak istiyorum. Bu kilidim de zamanında aldığımda en iyi kilitti, değerliydi. Ben bu kilidimi 5 dinara satmak istiyorum. Ancak hiç kimse bana 5 dinar vermiyor. Gittiğim tüm demirciler sanki ağız birliği yapmış gibi bana 3 dinar veriyorlar ve bu kilidimi de yerden yere vuruyorlar. Yani hani kötü, işte işe yaramaz, ne bileyim işte bozuk, bundan hiçbir şey olmaz diyerek yani onu kötülüyorlar ve buna ancak ve ancak 3 dinar değer diyorlar. Ancak ben bu kilidimin değerli olduğunu biliyorum. Senden ricam, eğer 4 dinar verirsen, 5 de değil 4 dinar verirsen ben bu kilidimi sana satmak istiyorum diyor. Demirci kilidi alıyor. İyice inceliyor, kontrol ediyor. Kadına dönüp diyor ki bakın ey hanımefendi diyor, ben bu kilidin aynısından üretiyorum. Dediğiniz gibi bu kilit gerçekten çok değerli bir kilittir. Ben bu kilidi 10 dinara üretiyorum. Anahtarını da 2 dinara üretiyorum. 12 dinara ben bunu satıyorum. Ben bunu 12 dinara sattığımda anahtarı ile beraber bundan 2 dinar kar elde ediyorum. Eğer sen de kabul görürsen ben bu kilidi senden 8 dinara alayım. Buna 2 dinara da ben anahtar üreteyim. Bana 10 dinara mal olmuş olur. Ben de bunu 12 dinara satarım ve yine 2 dinar kazanmış olurum. Sen de bunu 4 dinar yerine 8 dinara satmış olursun. Anladınız mı? Kilidi değerinde alarak hem kadının işini görmüş oluyor, hem kendisi de bu işten kar ediyor. Yani çok böyle ahım şahım bir şey yapmıyor. Sadece yapmış olduğu bu ameli salih amele dönüştürüyor. Yani o işi değerinde alıyor. Nice insanlarımız var. Eğer bir şey alacaklarsa alacakları ürünü değersizleştirmek için ellerinden geleni yapıyorlar. Eğer bir ürünü satacaklarsa o ürünü de olduğundan daha değerli gösterebilmek için 40 takla atıyorlar. Aslında insanları aldatıyorlar ve bu insanları aldatan insanlar içerisinde namazlı, oruçlu, haclı bir sürü insan var. Yani aslında namaz, oruç, hac, zekat, ibadet yapmış olduğumuz amellerin tamamının salih amel olabilmesi için samimi bir iman neticesinde o amellerin yapılması lazım. Bizlerin o amellere bakış açımızı değiştirmemiz lazım. Biz namaza, oruca, hacca, zekata eğer bir günah çıkarma vesilesi gözüyle bakıyorsak biz İslam'ı hiç anlayamamışız demektir. Biz imanı hiç anlayamamışız demektir. İbadetler günah çıkarma vesilesi değildir. İbadetler Allah'a yakınlaşmanın vesilesidir. Ve ibadet dediğimizde Yüce Allah'ın farz kıldığı ibadetler değildir sadece ibadetler. İnsanın insanlarla olan muamelatında, yani ticarette de insanı Allah'a yakınlaştıracak çok ciddi adımlar vardır. Şimdi inelim çarşıya. Müslümanların ağırlıklı olduğu çarşıya inin. Az önceki demircinin yapmış olduğu o değer mefhumu ile çalışan kaç tane bizim tüccarımız var? Kaç dükkanımız var? Kaç iş yerimiz var?
Ellerinde eğer herhangi bir şey varsa onu olduğundan çok daha değerli gösterebilmek için o tatlı dilleriyle, güler yüzleriyle 40 takla atarlar. Ama siz o ürünü bugün alırsınız, ertesi gün paraya sıkışıp onu tekrar satmak istediğinizde de onu yerebilmek için ellerinden geleni yaparlar. Dolayısıyla eğer hakikaten biz Allah'ın razı olduğu bir kul olmak istiyorsak öncelikle imanımıza samimiyet, sonrasında da amellerimize ihlas getirmemiz gereklidir.